Evet arkadaşlar, bu sağ taraf bizim yirmi beş metre geri gelme alanımız. Burada hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hazırlığımız şudur arkadaşlar. Debriyaja tam basıyoruz. Ufak frene dokunarak ilerliyoruz. Sağ sinyalimizi de veriyoruz. Şu kesik çizgiler bizim yirmi beş metre giriş yerlerimiz. Bu çizgilerin baş kısmında duba olacak. Aşağıdaki yere kendimizi hazırlayacağız. Şu an oradaki dubayı göremediğimiz için sınavda dubayı omuz hizamıza alacağız. Fakat şu an dubayı göremediğimiz için demirdeki kırmızıyı omuz hizamıza alacağız. Duracağız. Buradaki dubaya vurmamak için, baş kısmına duba konacak çünkü o dubaya vurmamak için kırmızı omuz hizamıza alıyoruz şu anda. Sınavda da buradaki dubayı omuz hizamıza alacağız. Burada direksiyonu tam sağa çeviriyoruz. Freni bırakıyoruz. Ufak frene dokunarak kendimizi buradaki alanın içerisine ortalayacağız. Az sol az sağ şekilde sürekli frenleyerek kendimizi buraya ön çizgi taşmadan girdirmiş olduk. Burada ne kadar kendinizi ortalarsanız o kadar iyi olur arkadaşlar, bilginiz olsun. Sonrasında girdik ama direksiyonun pozisyonu bilmiyoruz. Lastiğimiz yamuk olabilir. Onun için ne yapıyoruz? Direksiyonu tam sağa çeviriyoruz sonuna kadar. Ortaya bir buçuk yapıyoruz. Yarım turu, bir turda komple çeviriyoruz. Bir buçuk turun avantajı lastiğimiz yamuksa düz hale getirmiş oluyoruz. Bunu yirmi beş metrede mutlaka yapıyoruz. Garanti alıyoruz kendimize. Sonradan arkadaşlar geri vitesimizi atıyoruz. Aynalarımız normal standart görüş ayarında sağdaki çizgiyi ve soldaki çizgilere ve dubalara temas etmeden yirmi beş metre geri geleceğiz. Evet, en arkadaki duba ve çizgilere kadar yirmi beş metre geri gelmek için başlayabiliriz. Aynalardan, her iki aynadan sürekli bakıyoruz sağa sola. Şayet yaklaşıyorsa milim oynatıyoruz. Sağa yaklaşıyorsa milim sola. Sola yaklaşıyorsa milim sağa. Arkadaşlar çok fazla direksiyon çevirmeyin burada. Duralım. En arkadaki çizgiye vurmadan veya dubaya vurmadan duruyoruz. yirmi beş metrenin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağımızdaki ve solumuzdaki çizgilere, dubalara vurmadan ne yaptık? yirmi beş metremizi bitirdik. Çıkış yapıyoruz. Çıkışı önümüzde yine duba olacak arkadaşlar. Şuraya duba konacak. O dubaya vurmadan tam sollu çıkacağız. Direksiyonu tam sola çeviriyoruz. Vitesimizi bire alıyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Rampayı aşağı kalkış çok kolay olduğu için freni bırakıyoruz. Bu şekilde buradan çıkış yapıyoruz yirmi beş metreden arkadaşlar. yirmi beş metrenin girişi çıkışı da bu şekilde.